Allah'ım hala göremiyorum. Göremiyorum, körüm. Aman yarabbi, aman yarabbi, aman yarabbi. Hala göremiyorum ya.
Evladım tabii göremezsin. Öksürük mü bu şıp diye kesilsin. Sabırlı ol biraz.
Allah'ım daha ne kadar sürecek bu işkence? Bu geçen sürede Muazzez Ersoy Nostalji 46 kasetini bile çıkartmıştır.
Evladım inat etme işte. Bu duruma alışıncaya kadar gel bizde kal. He?
Daha hayır, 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 hayır. Hastalığımdan dolayı kimsenin bana acımasını istemiyorum. Sen de lütfen, lütfen ama bana ısrar etme.
Tamam tamam tamam, nasıl istersen tamam.
Ha, Firdevs.
Gitti evladım, Firdevs gitti, önemli bir işi varmış. Bak ne diyeceğim. Madem sen bizi istemiyorsun, o zaman en iyi çözüm seni helal süt emmiş bir kızla evlendirmek. Ha, ne dersin?
Hayır anne, hayır, hayır. Olmaz öyle şey. Şimdiye kadar evlenmedim, bu halimle hiç evlenmem.
Minik kuşum, ben senin iyiliğin için söylüyorum.
Çay kaşığı.
Hem artık günümüzde tüketici hakları var be evladım. Pişman olursan bir hafta içinde geri iade edersin. Ha?
Hayır anne, hayır. Ben zaten körlüğün ilk acemiliğini üzerimden attım bile. Heh, makas.
Ben kapıya bakıp geliyorum ya.
Tamam bak hadi. Tokmak.
Merhaba Menkıbe teyze.
Merhaba, merhaba Müftü Bey oğlum.
Nasılsınız?
Eyvallah, nasıl olalım işte gördüğün gibi, baksana halimize.
Kanka. Kanka. Kanka.
Ha kanka gel.
Önder Bey'le konuştum. Mazhar'ın işe gelmesine gerek yok dedi.
Ha buyur işte, buyur bak, buyur buyur, görüyor musun, buyur buyur buyur. Şimdi de işten kovulduk değil mi? Bari beni sakat kadrosunda çalıştırsa ya.
Yok be oğlum, bir süre için gelmesin dedi.
Hayır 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 hayır. Kesinlikle işimin başında olacağım ben. Hayır hayır kanka.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bak saçmalama. Ama eğer çok istiyorsan yani senin yerine bir süre Firdevs çalışabilir yani ha?
Ya ne münasebet, ne münasebet. İtalyan ismi koyup sonra da sıkıya girince biz İtalyan firması değiliz diyenlerden değilim ben.
Sen bilirsin o zaman.
Tamam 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 minik kuşum, sen nasıl istersen. Bak önce güzel bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra da birlikte çıkarız ha. Hadi ben kahvaltı hazırlayayım.
Arap sabunu. Ya işte böyle arkadaşlar. Mustafa Topaloğlu, Demet Sağıroğlu derken işte karşınızda Mazhar Köroğlu.
Numara yapıyor olmasın sakın.
Saçmalama salak. Niye numara yapayım? Üstelik körler aynı zamanda sağır da olmuyor. O konuşmaların hepsini duydum.
Çok şaşırdık be Mazhar. Yani ne bileyim bir sabah işe böyle Metin Şentürk gibi geleceğini hiç tahmin etmiyorduk.
Üzülme be Mazhar. Beterin beteri var. Ya Paşam Musik diye bir ismin olsaydı ne yapardın?
Yok canım, niye üzüleyim? Vitrinlerini karartmış Benetton gibi olmak pek de kötü değil aslında.
Neyse geçmiş olsun Mazhar. Bir şeye ihtiyacın olursa bana seslenebilirsin.
Teşekkür ederim Suat.
Suat değil, Selçuk.
Aa, uyarın için sağ ol Müfit.
Ben değil, Suat uyardı seni.
Yeter be! Utanmıyor musunuz lan kör bir adamla dalga geçmeye? Adi herifler! Körüm ulan işte. Evet, körüm.
Tamam Mazhar'cığım, tamam.
Sağ olun Önder Bey.
Alo, Meryem kızım sen misin? Ah, ben Menkıbe teyzen. Hangi menkıbe mi? Aşk olsun canım. Hani seninle Carrefour'da tanışmıştık ya. Hani sen orada kasiyerdin de ben seni oğluma beğenmiştim. Sen de bana telefon numaranı vermiştin. Heh, hatırladın değil mi benim güzel kızım? Bak şimdi ne diyeceğim. Ben oğlumla konuştum. Seninle hemen evlenmek istiyor. Ne dersin, bir görüşelim mi ha?
Tamam, tamam, ben seni gelir alırım Meryem kızım. Hadi hoşça kal. Hay bu işte tamam. Fırsat bu fırsat. Minik kuşumu hemen evlendirmek lazım. İstanbul'dan Üsküdar'a.
A harfi nerede olacaktı? Şuralarda bir, şurada. Ha. Ha, şu A mı acaba? Üf. Müfit kanka, bana biraz yardım eder misin?
Hı. Geldim.
Gel. En iyisi ben söyleyeyim, sen de yaz, tamam mı?
Ha tamam söyle kanka söyle.
Johnny televizyonlarıyla dünyayı seyredersiniz. Ne lan? Dünyayı seyredersiniz. Devam et. Dünyanın en güzel renkleri ve pırıl pırıl görüntü Johnny televizyonlarındadır.
Dadır.
Televizyonlarındadır.
Dadır.
Hmm.
Kanka be.
Ha? Ne var, ne oldu?
Bu reklamı istersen sen hazırlama. Yani ne bileyim ben biraz tuhaf oldum.
Ne alakası var canım? Ben yazmaya devam et. Kanka yazdın mı deminkilerin hepsini?
Yazdım kanka.
Ha, iyi, devam et. Johnny televizyonlarıyla renkli bir yaşam sürersiniz.
Kolay gelsin kocacığım. Ceza nasıl gidiyor bakayım?
Ruhsar, şimdi görürsün sen. Körüm ama şelaleyle gözlerinin önünde kırıştırayım da gör. Şelale? Şelale? Nasılsın sevgilim? Tenin ne kadar güzel kokuyor biliyor musun ha? Şelaleciğim, senin o yumuşak yerlerini yerim ben ya. Şelale, senin göğüslerin nerede ya?
Mazhar abi iyi misin abi sen ya?
Kimsin sen be?
Ben ofis boy Baha'yım abi.
Baha, Allah cezanı vermesin. Ne işin var lan senin orada? Manyak sapık. Gel kanka, gel otur şöyle gel. Şelalenin yerine oturmuş.
Mazhar, seninle konuşmak istiyorum.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ne dedin kanka?
Boşuna bana hava yapma. Suçlu olduğunu biliyorsun.
Gözlerimi kör edecek kadar suç işlemedim. Her erkek kadınlara bakar. Ben sadece fikir suçu işledim. İnsan perhizli olabilir ama yemek listesine de bakabilir.
Kanka sen iyi misin?
Ne? Ya iyiyim, iyiyim. Ya benim cep telefonum neredeydi ha? Orada. Senin gibi canavar bir kadınla bir daha görüşmek istemiyorum.
Anlaşılan bu ceza sizi hiç akıllandırmamış Mazhar Bey.
Seni öbür tarafın yetkililerine şikayet edeceğim.
Seninle konuşmamız gerek. Çünkü ben bu konuda haklıyım ve de bu yüzden çok sinirliyim. Gel buraya mankafa.
Bırak beni, bırak kolumu kötürü. Ben kendim gelirim, sana ihtiyacım yok. Korku dağların ardına kaçtım. Görüşürüz. Bırak, bırak, ben kendim giderim. Allah.
Şimdi baş başayız. Rahat rahat konuşabiliriz.
Yeter ama artık sabrımı taşırıyorsun Ruhsar. Aa, senin yüzünden vücut kimyan bozuldu be.
Ye ya. Beyefendinin kimyası bozulmuşmuş. Benim kimyası bozulacak olan bir vücudum bile yok ama. Sana Sevgim yüzünden hortlamama izin verdiler. Ama sen bunu anlamayacak kadar kör müsün?
Sen öldükten sonra daha da kıskanç olmuşsun. Saçmalıyorsun.
Saçmalıyorum ha? İyi görürsün. Sen iyice akıllanmadan sana gün yüzü göstermek bile yok.
Ruhum tamam ruhum, senden binlerce kez özür dilerim. Bir daha değil kadınlara bakmak, dişi sineklere kanımı bile emdirmeyeceğim. Ne olur affet beni hocam. Affet beni Ruhsar. Ruhsar. Ya Ruhsar.
Kanka, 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 sakin ol, sakin ol.
Canım.
Anlıyorum, bu körlük kolay kabul edilir bir duygu değil ama sabırlı olmaktan başka çare yok. Değil mi? Hadi gel.
Çıkar beni buradan Müfit. Doymadım, doyamadım sevme seni ben kimseyi koyamadım yerine. Gel, gel, gel. Doyamadım, doyamadım sensiz olmaz. Yalnız. Oh, oh be. Yerime geldim, sağ ol kanka.
Mazhar, Mazhar oğlum iyisin değil mi?
Ay, tabii iyiyim. Sağ ol kanka.
Bir şey değil kanka.
Mazhar oğlum keşke gelmeseydin, biz idare ederdik.
Sağ olun Önder Bey. Ama bu durumu kendi çıkarım için kullanamam. Buna iş terbiyem müsaade etmez.
Aferin oğlum Mazhar. Sonuna kadar mücadele eden bir karakterin var. 78 kuşağı olmana rağmen 68 kuşağı ruhu taşıyorsun. Bravo. Çabuk buraları toparlayın sefil proleterler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El